Bazı Avrupa ülkelerinin Türkiye'nin Suriye politikasına yönelik eleştirilerine de cevap verdi.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Alman Der Spiegel dergisinin sorularını cevapladı. Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin normalleştirilmesini değerlendirdi. Sözcü Kalın, biz bu ülkelerle hiçbir zaman gerilim istemedik dedi. Her konuda hemfikir olmadan da ilişkilerin devam edebileceğini belirtti.
Uh,
İbrahim Kalın, Afganistan'da Taliban sonrası süreci de değerlendirdi.
legal
Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın yeniden hizmete açılması için Afganistan yönetimine destek sağlamak istediğini söyledi. Taliban'dan daha kapsayıcı bir hükümet kurmasının beklendiğini belirten Kalın, açıklanan kabinenin uluslararası toplumun beklentilerini karşılamadığına dikkat çekti. Sözcü Kalın, bazı Avrupa ülkelerinin Türkiye'nin Suriye politikasına yönelik eleştirilerine de cevap verdi.
unconstructive. Involved in.
Rusya ve A B D'ye Suriye'ye girme hakkı tanındıysa Türkiye'nin de aynı hakka sahip olduğunu söyledi.
Very unfortunate.
Türkiye'nin Suriye'de uluslararası hukuku ihlal ettiği iddialarını reddeden Kalın, kendi güvenliğimiz ve Suriyelilerin güvenliği için adımlar atıyoruz dedi. Türk askerleri İdlib'de olduğu için iki buçuk milyon insanın bölgeden kaçmadığını vurgulayan İbrahim Kalın, Suriye'deki savaşı sona erdirmenin uluslararası toplumun görevi olduğunu kaydetti.
Doesn't help.
Sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bolu'daki kampı başladı.